Trafikte iki bin yirmi bir itibariyle yeni bir düzenleme daha geliyor. Yolcu ve yük taşıyan sürücüler artık psikoteknik belgesi almak zorunda. bir Ocak'tan itibaren belge sahibi olmayanlara bin seksen lira para cezası uygulanacak. Uzmanlara göre amaç trafiği daha güvenli hale getirmek. Peki psikoteknik belgesi nasıl alınıyor? Nasıl sorular soruluyor? D W Haber bir psikoteknik merkezine giderek bu sorulara yanıt aradı.
Daha önce de tam altı kez gündeme gelen ve her seferinde ertelenen psikoteknik belgesi uygulaması bu kez yürürlüğe giriyor. Aslında sistem yıllardır Türkiye'de var. Ancak çeşitli nedenlerle bu zamana kadar tüm sürücüler için zorunlu değildi. Psikoteknik belgesi psikologlar tarafından veriliyor. Test bir saat sürüyor. Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği fiyatlarsa en az yüz yetmiş, en fazla da iki yüz yirmi T L.
Sadece psikologların e, yapabildiği bu test, e, kişilerin psikolojik olarak trafikte gerçekten yeterli olup olmadığını ölçebilen tek test. O yüzden de bu test e, bizim sürücüleri tespit, psikolojik açıdan tespit açısından çok önemli.
Bir simülasyon aracılığıyla yapılan testte sürücülere on iki soru soruluyor. Psikologlar test sonuçlarını psikiyatristlere yönlendiriyor.
Alette pedallar var. E, çevresel görüş testinde oluşan bu panellerimiz var ve onun haricinde dokunmatik bir ekranımız var. E, çeşitli testlerde işte dikkat, algı, e, çevresel görüş, e, hız, mesafe tahmin, çeşitli kişilik testleri, kişinin işte e, aslında özelliklerini belirten e, çeşitli bu tarz te- testlerimiz var ve bu testlerde e, biz adayın e, trafiğe çıkmaya psikolojik olarak yeterli olup olmadığını
Türkiye'de yaklaşık altmış altmış beş milyon arasında ehliyeti olan sürücü bulunuyor. Trafik Güvenliği ve Psikoteknik Merkezleri Dernek Başkanı Cengiz Han Kutlu'ya göre bunların üç yüz bini risk grubunda. Yeni uygulamaya girecek olan bu düzenlemenin amacı riskli olan sürücüleri tespit etmek.
Psikoteknik test sistemiyle bizim amacımız riskli sürücüyü belirli bir süre ya da tamamen trafikten men etmektir. dört milyona yakın bir ticari araç kullanıcısı vardır. Ee, hemen hemen yüzde yetmişinde psikoteknik rapor alması e, gerekmektedir. yüzde otuzu raporlarını almış ama yüzde yetmişinde hala psikoteknik raporunu almadığını istatistiklerden anlıyoruz.
Cengiz Han Kutlu, psikolojik açıdan yetersiz olan sürücülerin bu testlerden geçemeyeceğini belirtiyor.
Riskli sürücü e, psikiyatriste ve psikoteknik test sisteminde mutlaka elenir. Psikiyatristler e, kişilerin kullandığı tüm ilaçları görebilirler. E, bizim yapmış olduğumuz on iki tane testte muhakeme, algı, e, refleks gibi testlerde e, riskli sürücüyü elemek için e,